Bir yüzyılın başlangıcında, dünyanın dört bir yanında tansiyon yükseliyordu. Avrupa'nın büyük devletleri, savaşın eşiğindeydi. Ancak bu savaşın etkileri, sadece Avrupa ile sınırlı kalmayacaktı. Büyük Osmanlı İmparatorluğu, tarih sahnesindeki son aktını oynamak üzereydi. Devasa topraklara sahip bu imparatorluk, dünyanın en büyük savaşında hangi tarafta yer alacağını seçmek zorundaydı. bin dokuz yüz on dört yılında Osmanlı, bir karar verdi, ittifak devletlerine, Almanya ve Avusturya Macaristan'ın yanına katıldı. bin dokuz yüz on beş, dünya tarihinin en kanlı savaşlarından birinin sahne olduğu bir yıl. Tarih kitapları, bu toprakların adını altın harflerle yazdı. Çanakkale. O yıl, İtilaf devletleri, özellikle İngilizler ve Fransızlar, stratejik bir amacı olan Çanakkale Boğazı'ndan geçmeyi planladılar. Amacı, Osmanlı'nın başkenti İstanbul'u ele geçirerek savaşı lehlerine sonuçlandırmaktı. Fakat bu boğaz, sadece suyun aktığı dar bir geçit değildi. Onun derinliklerinde, vatanını savunmaya kararlı yüz binlerce Osmanlı askeri bulunuyordu. bin dokuz yüz on beş yılında, dünyanın en büyük savaş gemileri bu sulara demir attı. İtilaf devletleri, özellikle İngilizler ve Fransızlar, bu stratejik boğazı kontrol etmeyi hedefliyordu. Amaçları basitti, boğazı geçip İstanbul'u ele geçirmek ve savaşı lehlerine sonuçlandırmak. Kara savaşları başladığında, Çanakkale'nin toprakları, binlerce askerin ayak izleriyle dolup taştı. Her karış toprağında, bir o kadar hikaye saklıydı. Osmanlı askeri, vatanını savunma azmiyle cepheye koştu. Genç, yaşlı, deneyimli, deneyimsiz. Onlar için önemli olan tek şey vardı, vatanı korumak. Diğer tarafta ise, dünyanın en eğitimli ve donanımlı orduları vardı. Ancak, bu topraklarda bekledikleri direnişe hazır değillerdi. Top atışları, siper savaşları, kara ve denizdeki çatışmalar. Çanakkale, taktiksel bir savaşın yanı sıra, iradenin sınavıydı. Zaman ilerledikçe, İtilaf devletlerinin ilerleyişi durduruldu. Osmanlı direnişi, düşmanı geri püskürttü. Bu, sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda bir ulusun direncinin zaferiydi.
Kafkaslar. Bu mağrur dağlar, tarihin derinliklerinden gelen hikayelere ev sahipliği yapar. Ancak yirminci yüzyılın başlarında, bu topraklar yeni bir hikayeye tanık oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında, Osmanlı İmparatorluğu doğusunda, devasa Rus İmparatorluğu ile karşı karşıya geldi. İki imparatorluk arasındaki mücadele, Kafkas cephesinde zirveye ulaştı. bin dokuz yüz on dördün sonlarına doğru, Osmanlı kuvvetleri, Sarıkamış Harekatı'na girişti. Hedef, Rusları Kafkaslardan püskürtmekti. Ancak karşılıklı stratejik hamlelerin ortasında, doğanın gücü de devreye girdi. Sarıkamış'ta kış, acımasızdı. Soğuk, Osmanlı askerlerini zorlu bir sınavdan geçirdi. Kışın şiddeti ve stratejik hatalar, Osmanlı ordusu için ağır kayıplara yol açtı. On binlerce asker, bu soğuk topraklarda hayatını kaybetti. Sarıkamış, Osmanlı için sadece bir askeri yenilgi değil, aynı zamanda derin bir acı ve trajedinin adı haline geldi. Kafkas cephesi, savaşın tüm cephe ve harekatları gibi, strateji ve taktikler kadar, insanın iradesi, dayanıklılığı ve fedakarlığı hakkında da bir hikaye sunar. Bugün, bu dağlar sakin ve huzurlu. Ancak tarih, burada yaşananları asla unutmayacak. Kafkaslar, hem zaferin hem de trajedinin sessiz tanığıdır. yirminci yüzyılın başlarında, Arap Yarımadası'nda, Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun süreli hakimiyeti altında yaşayan Arap kabileleri, değişiklik rüzgarları hissetmeye başladı. İngiltere, bölgedeki etkisini artırmak için Arap kabilelerini Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. Bu, Arap isyanlarının fitilini ateşledi. T E Lawrence ya da bilinen adıyla, Çölün Aslanı, Lawrence, İngilizlerin bu harekatın önemli figürlerinden biriydi. Arap kabilelerini birleştirme ve onları Osmanlı'ya karşı yönlendirme görevi ona verilmişti. Arap isyancıları, demiryollarını sabotaj etti, kritik noktalarda Osmanlı kuvvetlerine saldırdı ve sonunda kutsal şehirler Medine ve Mekke'yi ele geçirdi. Aynı dönemde, Filistin ve Mezopotamya cephelerinde, Osmanlı kuvvetleri ile İngiliz ordusu arasında yoğun çatışmalar yaşandı. Özellikle Filistin'de yaşananlar, bölgenin geleceğini şekillendirecek kritik mücadelelere sahne oldu. Savaşın sonucu, Orta Doğu'da sınırların yeniden çizilmesine, yeni devletlerin kurulmasına ve bu topraklarda yaşayan milyonlar için yeni bir dönemin başlamasına neden oldu. Orta Doğu'nun kumları altında, hem zaferlerin hem de acıların hikayeleri saklıdır. Bu topraklar, tarihinin her anını hatırlar ve bize, geçmişin izlerini silemeyeceğimizi sürekli hatırlatır.
Bir yüzyılın başlangıcında, dünyanın dört bir yanında tansiyon yükseliyordu. Avrupa'nın büyük devletleri, savaşın eşiğindeydi. Ancak bu savaşın etkileri, sadece Avrupa ile sınırlı kalmayacaktı. Büyük Osmanlı İmparatorluğu, tarih sahnesindeki son aktını oynamak üzereydi. Devasa topraklara sahip bu imparatorluk, dünyanın en büyük savaşında hangi tarafta yer alacağını seçmek zorundaydı. bin dokuz yüz on dört yılında Osmanlı, bir karar verdi, ittifak devletlerine, Almanya ve Avusturya Macaristan'ın yanına katıldı. bin dokuz yüz on beş, dünya tarihinin en kanlı savaşlarından birinin sahne olduğu bir yıl. Tarih kitapları, bu toprakların adını altın harflerle yazdı. Çanakkale. O yıl, İtilaf devletleri, özellikle İngilizler ve Fransızlar, stratejik bir amacı olan Çanakkale Boğazı'ndan geçmeyi planladılar. Amacı, Osmanlı'nın başkenti İstanbul'u ele geçirerek savaşı lehlerine sonuçlandırmaktı. Fakat bu boğaz, sadece suyun aktığı dar bir geçit değildi. Onun derinliklerinde, vatanını savunmaya kararlı yüz binlerce Osmanlı askeri bulunuyordu. bin dokuz yüz on beş yılında, dünyanın en büyük savaş gemileri bu sulara demir attı. İtilaf devletleri, özellikle İngilizler ve Fransızlar, bu stratejik boğazı kontrol etmeyi hedefliyordu. Amaçları basitti, boğazı geçip İstanbul'u ele geçirmek ve savaşı lehlerine sonuçlandırmak. Kara savaşları başladığında, Çanakkale'nin toprakları, binlerce askerin ayak izleriyle dolup taştı. Her karış toprağında, bir o kadar hikaye saklıydı. Osmanlı askeri, vatanını savunma azmiyle cepheye koştu. Genç, yaşlı, deneyimli, deneyimsiz. Onlar için önemli olan tek şey vardı, vatanı korumak. Diğer tarafta ise, dünyanın en eğitimli ve donanımlı orduları vardı. Ancak, bu topraklarda bekledikleri direnişe hazır değillerdi. Top atışları, siper savaşları, kara ve denizdeki çatışmalar. Çanakkale, taktiksel bir savaşın yanı sıra, iradenin sınavıydı. Zaman ilerledikçe, İtilaf devletlerinin ilerleyişi durduruldu. Osmanlı direnişi, düşmanı geri püskürttü. Bu, sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda bir ulusun direncinin zaferiydi.
Kafkaslar. Bu mağrur dağlar, tarihin derinliklerinden gelen hikayelere ev sahipliği yapar. Ancak yirminci yüzyılın başlarında, bu topraklar yeni bir hikayeye tanık oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında, Osmanlı İmparatorluğu doğusunda, devasa Rus İmparatorluğu ile karşı karşıya geldi. İki imparatorluk arasındaki mücadele, Kafkas cephesinde zirveye ulaştı. bin dokuz yüz on dördün sonlarına doğru, Osmanlı kuvvetleri, Sarıkamış Harekatı'na girişti. Hedef, Rusları Kafkaslardan püskürtmekti. Ancak karşılıklı stratejik hamlelerin ortasında, doğanın gücü de devreye girdi. Sarıkamış'ta kış, acımasızdı. Soğuk, Osmanlı askerlerini zorlu bir sınavdan geçirdi. Kışın şiddeti ve stratejik hatalar, Osmanlı ordusu için ağır kayıplara yol açtı. On binlerce asker, bu soğuk topraklarda hayatını kaybetti. Sarıkamış, Osmanlı için sadece bir askeri yenilgi değil, aynı zamanda derin bir acı ve trajedinin adı haline geldi. Kafkas cephesi, savaşın tüm cephe ve harekatları gibi, strateji ve taktikler kadar, insanın iradesi, dayanıklılığı ve fedakarlığı hakkında da bir hikaye sunar. Bugün, bu dağlar sakin ve huzurlu. Ancak tarih, burada yaşananları asla unutmayacak. Kafkaslar, hem zaferin hem de trajedinin sessiz tanığıdır. yirminci yüzyılın başlarında, Arap Yarımadası'nda, Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun süreli hakimiyeti altında yaşayan Arap kabileleri, değişiklik rüzgarları hissetmeye başladı. İngiltere, bölgedeki etkisini artırmak için Arap kabilelerini Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. Bu, Arap isyanlarının fitilini ateşledi. T E Lawrence ya da bilinen adıyla, Çölün Aslanı, Lawrence, İngilizlerin bu harekatın önemli figürlerinden biriydi. Arap kabilelerini birleştirme ve onları Osmanlı'ya karşı yönlendirme görevi ona verilmişti. Arap isyancıları, demiryollarını sabotaj etti, kritik noktalarda Osmanlı kuvvetlerine saldırdı ve sonunda kutsal şehirler Medine ve Mekke'yi ele geçirdi. Aynı dönemde, Filistin ve Mezopotamya cephelerinde, Osmanlı kuvvetleri ile İngiliz ordusu arasında yoğun çatışmalar yaşandı. Özellikle Filistin'de yaşananlar, bölgenin geleceğini şekillendirecek kritik mücadelelere sahne oldu. Savaşın sonucu, Orta Doğu'da sınırların yeniden çizilmesine, yeni devletlerin kurulmasına ve bu topraklarda yaşayan milyonlar için yeni bir dönemin başlamasına neden oldu. Orta Doğu'nun kumları altında, hem zaferlerin hem de acıların hikayeleri saklıdır. Bu topraklar, tarihinin her anını hatırlar ve bize, geçmişin izlerini silemeyeceğimizi sürekli hatırlatır.